Merhabalar. Bugün çok güzel bir yoğurt çorbası yapacağım. Kabaklı olacak. Malzemelerim: bir tane yemeklik kabağımız var. Çok ince ince doğradım. Bir baş soğanım, büyük bir kase yoğurdum ve taze nane. Şimdi bunları tencereye alıp yapım aşamasına geçelim. Evet. Şimdi tenceremizi ateşin üstüne aldık. İçine bir çay bardağı sıvı yağını döktüm ve soğanlarını ilave ediyorum. Soğanlarımızı güzelce sarartalım. Evet, soğanlarımız sarardı. Şimdi içine kabaklarımızı ilave ediyorum. Yeşil kabak. Biraz da kabaklarla kavrulacak. Yaz günlerinde mükemmel bir çorba. Evet, kabağımız da kavruldu. Şimdi suyunu ilave ediyorum. 2 büyük su bardağıyla su. Tuzumuzu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Evet, şimdi pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız bir yandan pişerken burada terbiyemizi yapalım. Bir büyük kase yoğurdumuzu şöyle daha bir derin bir kaseye alıyorum. Ve içine bir yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Şöyle biraz su.
İçine yumurta koymuyorum. Bazıları hiç sevmiyor kokusundan dolayı. Yumurta kokuyor diye yemiyorlar. Özellikle de benim oğlum. Sade un ve yoğurt. Birazcık daha su koyalım. Evet, gayet güzel karıştı. Evet, kabaklarımız haşlandı. Şimdi içine terbiyesini döküyorum. Kesilmemesi için sürekli karıştıralım. Kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Hem kesilmesin hem de içindeki unu topak olmasın. Evet, çorbamız kaynıyor. Pişmek üzere. Şimdi içine nanelerimizi ekliyorum. Doğramış olduğum naneleri. Şöyle mis gibi kokması için. Şöyle biraz da karabiber ekleyeceğim. Lezzet vermesi için. Şöyle biraz da pul biber.
Evet, çorbamız hazır. Söndürelim altını ve kasemize alalım. Evet arkadaşlar, çorbamızı kasemize aldık. Görünüşü böyle çorbamızın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.